Bugün burada 13 Haziran'da gerçekleşen genel kurul toplantısında Savaş Abak Başkanlığındaki eski yönetimin görevi bırakarak tekrar aday olmaması durumunda Boluspor'un yapmış olduğu yeni kongrede bizim adaylığımızla, daha doğrusu Mahmut Başkanımızla birlikte çıktığımız yolda maalesef ondan dolayı bir kanunumuzdan onay gelmediği için tekrar kongre yapmak zorunda kaldık. Bundan dolayı da arkadaşlarımız beni seçtiler yeni kongrede. Biz de bu yola elimizi taşın altına koyarak Boluspor'umuz için bu yola çıktık Allah'ın izniyle.
Ben öncelikle başkanımıza, yönetim kurulumuza, sportif direktörümüze bana bu görevi layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Boluspor gibi köklü bir camiada, şehir takımında çalışmaktan dolayı son derece mutlu ve gururluyum. Tabii süreçle alakalı başkanımız söyledi. Biz normalde 22 gün önce 19 Haziran'da prensipte anlaşmıştık. O malum sebeplerden dolayı maalesef imza atamamıştık. Bu anlamda geç kaldığımızın farkındayız. Ciddi anlamda geç kaldık. Hem oyuncu havuzumuz şu an boş durumda. 18 oyuncu takımdan ayrılmış durumda. Ve birçok takım kamptayken hazırlık maçları yaparken biz hala toplanmamış durumdayız. Birçok dezavantaj da belki sezona başlayacağız. Fakat bunu şimdi bu andan itibaren çok hızlı bir şekilde, çünkü birçok oyuncuyla zaten temas halindeydik. Onlar da bekliyorlardı. Bu süreci birçok çok çabuk bir şekilde hızlandırıp kadromuzu en hazır şekilde getirmeye çalışacağız. Maç haftasını saymazsak 3 haftalık bir hazırlık sürecimiz olacak ve lige %100 başlamamız mümkün değil. Her anlamda, hem fiziksel anlamda, dayanıklılık anlamında, güç anlamında hem de taktiksel olarak biraz zamana ihtiyacımız olacak. Bu anlamda herkesten sabır istiyoruz. Tabii ki her geçen gün ivmelenen, yukarıya doğru çıkan bir takım olacaktır. Bu konuda bize güvenebilirsiniz. Hücumsal futbolu seven bir tarzım var benim. Bunu biliyorsunuz zaten. Hücum oynayacak Boluspor ama tabii ki dediğim gibi bu bir süreç. Bunu biraz zamana ayıracağız. Belki daha kontrollüden oraya geçebiliriz. İnşallah Allah utandırmaz. İstediğimiz gibi güzel bir sezon geçiririz.